Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok'ta 2024 yıllık özetini nasıl yapabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Videomuzu beğenmeyi, başladan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar TikTok'a girdikten sonra hemen profil kısmına gelip sağ üst kısımdan 3 çizgiye tıklıyoruz. Buradan ayarlar ve gizlilik diyoruz. Buradan hesap bölümüne geliyoruz. Burada arkadaşlar verilerinizi indirin kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada veri talep et kısmı gelecek. Buradan tüm verileri seçeceğiz. Şurada zaten seçili oluyor. Aşağı kısımdan dosya formatını hemen tıklayıp buradan JSON dosyasını yapıyoruz. Bitti diyoruz. Buradan veri talep et diyoruz. Verileri değerlendiriyor şu an. Bir iki dakika sürüyor. Çok uzun sürmez bu. Evet arkadaşlar, böyle bir kısım gelecek. Buradan indir yerine basacağız. Şimdi bize mail gönderecek. Oradan kodu girmemiz gerekecek. Buradan kodu gönder kısmına basıyoruz. Mail adresimize kod gelecek. Evet, kodu giriyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar dosyamızı, zip dosyamızı bu şekilde hemen indiriyor. İndirmezse buradan hemen indir kısmına basabilirsiniz. Evet, dosyayı gördüğünüz gibi indirdi. Şimdi arkadaşlar bundan sonra hemen arama kısmına bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Yazdıktan sonra zaten sitemiz en üst kısımda çıkıyor. Hemen oraya giriyoruz. Buradan start kısmına basıyorum. Buradan indirdiğimiz dosyayı seçmek için hemen alt taraftakini seçiyorum arkadaşlar. Dosyayı seç diyorum. Buradan dosyalar bölümüne geliyorum. Ve en üstte gördüğünüz gibi TikTok data çıkıyor arkadaşlar. Buradan dosyamızı seçiyoruz. Birazdan listemiz gelecek. Ne kadar saat geçirdiğimizi, ne kadar video izlediğimizi gösterecek. Show me diyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi gelecek. Birazdan bize gösterecek. Evet, 82.621 video izlemişiz. Hayatsız olduğumuz buradan belli oldu şimdi. 2024'te. Evet, bu şekilde size istatistikleri, listeyi gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde öğrenebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.